Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Kıymetli Müslümanlar, değerli abiler, değerli kardeşler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Allahu Teala bu ortamımızı hayırlara vesile kılsın. Rabbim burada anlatacaklarımızla, işiteceklerimizden amel etmeyi, bunları hayatımızda tatbik etmeyi Rabbim bizlere kolaylaştırsın inşallah. Bugün inşallah Müslümanlar nasihatten bahsedeceğiz. Yani ihmal ettiğimiz, maalesef ihmal ettiğimiz birçok önemli görevlerimizden bir tanesi de nasihat. Bugün inşallah nasihatten bahsedeceğiz. Müslümanın Müslümana nasihatinden bahsedeceğiz. Ve bunun içinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İmam Müslim'in sahihinde geçen bir hadis-i şerifini kendimize kılavuz edeceğiz. Yani o hadise göre biz inşallah burada nasihati anlatmaya gayret edeceğiz Müslümanlar. Allahu Teala inşallah anlatmayı ve anlamayı bizlere kolaylaştırsın. Hadis-i şerif İmam Müslim'in sahihinde geçiyor. En Temimin Dari radıyallahu anhu ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Temim Eddari radıyallahu anhu'dan geliyor hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eddinu en nasihatu. Din nasihattir diye buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selâsen. Tabi bunu üç kere tekrarladı. Üç kere din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazen böyle hitapta farklı metotları vardır. Hitap ederken, bir şey anlatırken, bir şey öğretirken ya ona dikkat çeker, ya tekrarlar, ya farklı metotları var. Bunları yapmasının sebebi de karşı taraf daha iyi dinlesin, karşı taraf daha iyi anlasın. Bunu söylerken neden? Çünkü o anda önemli bir şey onlara aktaracak. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların dikkatini kendisine çekmesi için kelimeleri üç kere veya işte lafızları üç kere tekrar ediyor. Burada da aynen öyle. Eddinu en nasihatu diyor. Eddinu en nasihatu, eddinu en nasihatu böyle üç kere tekrar edince hemen tabi sahabeler dikkati oraya çekiyor. Diyorlar ki kulne limen ya Resulallah.
Dedi ki kimin için nasihattir ey Allah'ın Resulü? Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatma, onlara aktarma çabasında ya, onlar da öğrenme çabasındalar. İşte bir sohbeti ne kadar anlatma çabasında olursanız olun, bir de sizin karşınızdakinin de o kadar anlama çabasında olması lazım ki fayda hasıl olsun. Sahabeler de onu anlamanın, onu kavramanın, onu öğrenmenin gayretindeler. Ve hemen kimin için ya Resulallah diye söylüyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki lillahi, bir Allah için nasihattir. Ve li kitabihi, kitabı için nasihattir. Yani Kur'an-ı Kerim için nasihattir. Ve li rasulihi, peygamberi için nasihattir. Ve li eimmetil muslimine ve ammetihim, Müslümanların yöneticileri ve bir de onların geneli halk için de nasihat. Hem Müslüman idareciler hem de Müslüman halk için nasihattır diyor. Evet, İnşallah işte bu hadisi kendimize kılavuz edinerek kısa ve özet bir şekilde nasihatin önemine değineceğiz Müslümanlar. Evet, bu hadisi şerif için alimler birçok yorumda bulunmuşlar. Örneğin Ebu Davud bu hadis için diyor ki bu hadis İslam fıkhının üzerinde dönüp durduğu 4 hadisten biridir. Yine bazı alimler bu hadisin dinin dörtte biri olduğunu söylemişlerdir. Yani dini dört parçaya böl, bir parçasıyla bu hadis ilgileniyor. Bir parçası bu hadisin içerisinde geçiyor. İslam fıkhının üzerinde durup döndüğü hadislerden bir tanesidir diyor Ebu Davud. Ebu Davud da biliyorsunuz Sünen kitabı var. Muhaddis kendisi. Evet. Aynı zamanda bu hadis Tirmizi'de, İmam Ahmet'te, Taberani'de, Ebu Davud ve Nesai'de de geçmektedir. Bazen ravileri değişmiş. Mesela bazen Abdullah bin Abbas rivayet etmiş, bazen Abdullah bin Ömer rivayet etmiş, bazen Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etmiş. Farklı farklı sahabelerden gelmiş. Ama Müslim'deki sahih rivayet Temim Eddari radıyallahu anh'dan gelmiş. Ve bir hadisin sahabe ravileri ne kadar çoksa bu o hadisin sağlam olduğunu ifade eder. O hadisin sağlam olduğu manasına gelir Müslümanlar. Evet, peki nasihat ne demektir önce? Onu söyleyelim. Nasihat ne demektir? Nasihat bir kimseyi kendisinde hayır bulunan bir işe çağırmaktır. Kişiyi kendisinde hayır bulunan bir şeye çağırmaktır, davet etmektir. Veya kendisinde fesat bulunan, bozgunculuk bulunan, kötülük bulunan, günah bulunan bir şeyden de bir kimseyi nehyetmektir, engellemektir. Eddua ila ma fihi salah ve nehyü amma fihi'l fesad.
Evet, bir Müslümanı ne yapacağız? İçerisinde hayır bulunan bir şeye davet edeceğiz. Veya onu kendisinde kötülük bulunan bir şeyden men edeceğiz Müslümanlar. Evet, işte hadisimizle alakalı muhaddislerin yorumu ve bir de nasihatın tanımı bu şekilde Müslümanlar. Yine nasihatla alakalı hem genel olarak hem de özel olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ayet-i kerimelerde de naslar geçmiştir. Yani burada bir nasihatla alakalı evet var ama başka başka hadislerde de yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasihate değinmiş, nasihattan bahsetmiş. Gerek özel olarak gerek genel olarak. Bazen işte bütün Müslümanlara nasihat edin der. Bu manada der yani hani böyle değil ama bu manada der. Bazen de falancaya, falan mevkide olana, falan görevde olana, bakın özel yani, nasihat edilmesini emretmiştir. Bunlardan <clears throat> bir tanesi Buhari ve Müslim'de geçen bir hadisi şerif var Müslümanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Hakkul mu'mini alel mu'mini sittun. Müslümanın, müminin mümin üzerindeki hakkı 6 tanedir. Yani sadece 6 tane değil, daha çok hak var. Ama bir hadiste sadece 6 tane zikredilmiş bir arada. Yoksa Müslümanın Müslümanın üzerindeki hakları çok fazladır Müslüman. Hani şöyle düşünmeyelim. Bu altının dışında birbirimizin üzerinde hiç hakkımız yok demeyelim. Birbirimizin üzerinde hakları çoktur. Yani diyelim benim birinizin üzerinde hakkım var. Onun da aynı şekilde benim üzerinde hakkı var. Birbirimizin arasında birbirimizin üzerinde haklarımız var Müslümanlar. Burada sadece mesela 6 tanesi bir hadiste verilmiş. Birincisi karşılaştığı zaman selam vermesi. Evet, selam vermesi. İkincisi davet ettiği zaman davetine icabet etmesi. Davetine icabet etmesi. 3. Senden nasihat istediği zaman ona nasihat etmendir. Yani ondan nasihat istediği zaman ona nasihat etmesidir. Dolayısıyla bakın, bir Müslüman kardeşimiz bizden ona nasihat etmemizi istiyorsa ona nasihat etmemiz lazım. Yani ne? Bizden onu bir hayra sevk etmemizi istiyorsa onu o hayra sevk edeceğiz. Veya bir şerden, bir fesattan, bir bozgunculuktan onu nehyetmemizi istiyorsa, o noktada ona yardımcı olmamızı istiyorsa ona o şekilde yine yardım olacağız. Onu ondan nehyedeceğiz. Unsur ehâke zalimen ev mezlumen.
Kardeşine diyor, Müslüman kardeşine zalim de olsa mazlum da olsa yardım et. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyince sahabeler diyor, ya Resulallah <clears throat> mazlumu anladık da zalime nasıl yardımcı olacağız? Diyor ki onu şer yapmaktan, onu kötü iş yapmaktan engellemenizdir ona yardım etmeniz. Onun şerrine mani olmanızdır. O yüzden nasihatın manasını bu şekilde aklımıza yerleştirelim Müslümanlar ki nasihat denince şey olmaz. Ya ne yapacağız? Tamam hocam nasihat dedi ama ne yapacaktık biz nasihat? Nasihatı, bunu bak tekrar tekrar söylüyorum. Bir Müslümanı bir hayra çağırmak veya onu o hayra yönlendirmek veya onu kötü bir işten alıkoymak, onu günah işlemekten, kötü bir işe düşmekten muhafaza etmek, ona engel olmaktır. Tamam, bu şekilde. Hapşırdığı zaman yerhamukallah demek. Evet, bir Müslüman hapşırdığı zaman ona yerhamukallah demek. Hastalandığı zaman onu ziyaret etmek. Hastalandığı zaman onu ziyaret etmek. Bunlar hep birbirimizin üzerindeki haklarıdır yani. Ama inanın çoğunu ihmal ediyoruz yani. Fakat genel olarak toplum olarak ihmal edilen meseleler. İhmal edilen meseleler bunlar Müslümanlar. Yani Allah'ın huzuruna bir adam getirilecek. Allah-u Teala adama diyecek ki hastalandım beni ziyaret etmedin diyecek. Ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin, sen nasıl hastalanırsın ki? Benim falan kulum hastalandı. Sen onu ziyarete gitmedin diyecek. Eğer gitseydin beni orada bulurdu. Bakın önemli bir davranış, önemli bir nokta. Bunlara dikkat etmek lazım. Altıncısı öldüğü zaman cenazesine katılmak. Evet, bu da yine Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesidir. İttiba'ul cenazeti, cenazesine tabi olmak. En azından namazını kılmak, yapabiliyorsan da onu defne kadar beraber götürmek. Bu da Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesidir. Ama bu hadisi burada söylememizin sebebi şu üçüncü madde, senden nasihat istediği zaman ona nasihat etmen nedir? Onun senin üzerindeki hakkıdır. Aynı şekilde senin de onun üzerinde hakkı var. Bu noktada sen de istediğin zaman bir Müslümanın sana da nasihat etmesi lazım. Ve inanın ki şu anda toplum hiçbir zaman olmadığı kadar nasihate muhtaç. Düşünün ki kaç kişi sabahtan akşama kadar, hani çok dışarı çıkmayalım, bizim bu ortamdan bahsedelim. Kaç kişi oturuyoruz da akşama kadar birine Allahu Teala ile alakalı nasihat ediyoruz. Cennet, cehennemle alakalı nasihat ediyoruz. Yapmış olduğu kötü bir işin kötü olduğunu ona söylüyoruz. Kaç kişi yapıyoruz yani? Yine söyleyelim hani parantez içinde bunu yapıyor olanlar olabilir ama genel manada ihmal edilen bir şey.
O yüzden bu noktalara şu bilinçle yaklaşalım. Yani yapmasak da olur değil. Bizim görevimiz, boynumuzun borcu mantığıyla buna yaklaşmamız lazım Müslümanlar. Belki reddediliriz. Belki kabul edilmeyiz. Belki bizi kovarlar. Belki bizi döverler. Belki bize söverler. Bilemeyiz yani. Ama bizler bu görevi yerine getirmeye gayret edeceğiz Müslümanlar. Elimizden geldiğince. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Bu dinin en büyük nasihatçısı. Nasihate gittiğinde onu da dövdüler, yani taşladılar değil mi? Kovdular. Türlü türlü sıkıntılarla karşılaştı. Biz de onu kendimize örnek alıyoruz. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının her anını kendimize örnek almamız lazım ki bu nasihat noktasını kendimize bir örnek alalım. Vallahi bence örnek alabileceğimiz en büyük, yani bütün hayatının bütün noktaları tabii önemli Efendimizin ama nasihatçı yönü de çok farklıydı yani. Onu da kendimize örnek alacağız yani. Her hayatının her alanını alacağız. Özellikle bu nasihatçı olma yönünü de kendimize ne yapacağız? Örnek alacağız. O nasıl insanlara gittiyse, ne zorluklarla gittiyse, ki şu an bir zorluğumuz yok elhamdülillah yani. İstediğimiz zaman ulaşabiliyoruz yani. Çok uzağa gitmemize gerek de yok. Bazen etrafımızda, yanımızda, yakınımızda o kadar çok bu işe ihtiyaç duyan, muhtaç insanlar var ki hatta ailemizde onlara zaten yapalım, dışarıya gidecek vaktimiz olmaz yani. Hadi ailemizi yaptık, akrabalarımıza başlayalım. Ya zaten hani şunu demek istiyorum. Nasihat edeceğimiz, hayra yönlendireceğimiz insanlar bizim yakınımızdaki insanlar yani. Yakınımızda o kadar çok bu işe muhtaç olan, bu yönlendirmeye muhtaç olan insan var ki inanın dışarıdaki insanlara vakit bulamayız yani. O yüzden Müslümanlar buna çok dikkat edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmet'in müsnedinde geçen bir hadisi şerifini buyuruyor ki bir Müslüman kardeşiniz sizden nasihat istediği zaman ona nasihat ediniz diyor. Onu hayra yönlendiriniz diyor. Yönlendiriniz. Ya işte git benim işim var, uğraşamam seninle, olmaz yani. Ya işte sen de nereden geldin yine mi sen, olmaz. Belki adamın hidayetine Allah seni vesile kılacak. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hazreti Ali'yi Hayber'in fethine gönderirken Hazreti Ali diyor ya, ya Resulallah hemen baskın yapalım onlara. Hayır, bekleyin, onları davet edin, onlara tebliğ yapın, onlara anlatın. Şayet senin elinle birinin hidayet bulması senin için kırmızı tüylü develerden daha hayırlıdır. Dolayısıyla bir Müslümanın, bir günahkarın bizim nasihatimizle hidayet bulması, bizim nasihatimizin onun hidayetine vesile olması bizim için ne kadar büyük bir mükafat olacak Müslümanlar. Hadisimizde ne diyordu? <clears throat> Din kim için nasihattir? Bir Allah için nasihattır demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah için nasihat nasıl olur? Allah için nasihat, Allah'a iman, ona hiçbir şeyi ortak koşmamakla olur. Bunu yaptığın zaman Allah için nasihat görevini yerine getirmiş olursun. Yine ona itaat etmen ve ona isyan etmemendir. Bunu yaparsak Allah için olan nasihat görevimizi yerine getirmiş oluruz. Peki kitabı için nasıl nasihat oluyor? Ve li kitabihi demişti ya. Lillahi ve li kitabihi. Allah'ın kitabına nasıl nasihat edeceğiz? Ve Allah'ın kitabı için nasihatimiz nasıl olacak? Allah'ın bütün indirdiği kitaplara iman etmek ve Kur'an'ın bu kitapların sonuncusu olduğuna da iman etmektir. Allahu Teala tarafından gönderilen, indirilen bütün kitaplara iman ediyoruz ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen Kur'an-ı Kerim'in ise bu kitapların hepsinin sonuncusu <clears throat> ve Allahu Teala tarafından korunan hak kitap olduğuna aynı şekilde iman edeceğiz. Başka onu okuma ve onu hıfz etme yoluna gideceğiz. Kur'an'ı okuyacağız. İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an'ı okuyun. Muhakkak ki Kur'an kıyamet günü onu okuyana şefaatçi olarak gelecektir. Yani Kur'an okuma noktasında da zayıfız biraz Müslümanlar. Yani Kur'an öğrenmeye maalesef gayretimiz de yok. Hani zayıf olur, insan zayıf olabilir ama ama gayretimiz de zayıf. Yani gayret de etmiyoruz Müslümanlar. Şimdi okuyabilmemiz için değil mi? Önce öğrenmemiz lazım. Öğrenmek için de biraz gayretkar olmamız lazım. O yüzden Müslümanlar Kur'an okuma noktasında bilenlerimizin okuması, bilmeyenlerimizin de bir an önce öğrenip ve okuması gerekiyor. Onu öğrenmek ve öğretmek. Öğrenmek ve öğretmek. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Önce öğrenecek, sonra onu ne yapacak? Kendisi, daha önce kendisi gibi bilmeyenlere onu öğretecek. İşte bunu yaptığın zaman en hayırlı insan oluyorsun yani. O yüzden bu hayırlardan mahrum kalmayalım Müslümanlar. Hayat kısa, İnsanın ne zaman öleceği, nerede öleceği, nasıl öleceği, zamanı, mekanı belli değil ki. Yaşı belli değil, nasıl olacağı belli değil. Ama tek gerçek var, olacak yani. Herkes, hepimiz öleceğiz. Nasıl, nerede, kaç yaşında, ne şekilde. O yüzden onlara hazırlıklı olalım. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile lime ba'del mevt diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Akıllı kişi, zeki kişi, nefsini terbiye eden ve ölümden sonrası için amel edendir. Ölümden sonrası için çalışandır diyor. Nasıl çalışacağız? İşte bunları yapacağız yani. Bunları yapacağız yani. Bunları yapıyorsak, bunları yaptığımız zaman işte <clears throat> ölümden sonrası için çalışma bu yani. Evet, son onunla amel etmek, ona onun gösterdiği gibi yaşamak. Kur'an-ı Kerim dediğimiz gibi sadece öyle okuyalım, sonra koyalım kabına asalım değil. O aslında bir anayasadır. O bir hüküm kitabıdır. O bir kanun kitabıdır. O kanunlara göre bizlerin hayatlarını sürdürmesi lazım, idame ettirmesi lazım. O kanunlara göre yaşamamız lazım. Allah Kur'an-ı Kerim'de, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de neyi emrettiyse onu yerine getirmek, neyden nehyettiysek de ondan kaçınmak gerekiyor. Allah Kur'an'da diyor ki zina haramdır, değil mi? O zaman zina haram. Alkol haramdır, haram. Kumar haramdır, haram. Bakın haram yani. Mesela domuz eti haramdır. Bakın Allahu Teala bir şeylere haram diyor. O zaman demek nedir? Biz buna yaklaşmayacağız. Bunları almayacağız, yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Ama alışveriş helaldir diyor yani. Şartlarına uygun yaptığınız zaman. İşte bakın akrabaya iyilik, anne babaya iyilik, işte helal gıdaları yemek, helal içecekleri içmek. Bakın bunlar da helaldir diyor. Bakın ne var? Helal, haram. Birini yap diyor, birini yapma diyor Allah-u Teala. Namaz kıl diyor, oruç tut diyor, zekat ver diyor. Bak emirler var. İşte Kur'an böyle bir kitaptır yani. Sana söylemiş olduğu bir şey yapacaksın, seni nehyetmiş olduğu bir şeyi de yapmayacaksın. Faiz yeme diyor mesela, değil mi? Faiz yeme diyor yani.
Var mı şartlı bir şekilde şöyle olursa faiz yiyebilirsin diye bir kaide var mı Kur'an'da? Bir ayet gördünüz mü? Yok. Faiz yok yani. Ve ahallallahu bey'a ve harrama riba. Allahu Teala alışverişi helal kılmıştır. Allahu Teala ribayı da haram kılmıştır. Burada Nas'ın işareti, Nas'ın burada ayetin işaret etmiş olduğu mana nedir? Riba haramdır. Faiz haramdır. Şimdi mesela insanlar ne yapıyor? Ev alacaklar, kredi çekiyorlar. Ya faiz var diyorsun işin içinde. Diyor ev alıyoruz mecbur diyor. Ya mecburiyet olur mu? Allah haram kılmış. Senin anayasan Kur'an-ı Kerim'de yasak yapamazsın. Haram. Büyük günahlardan insanı cehenneme götüren günah yapamazsın. Araba alacak yine faizli kredi çekiyor. Ya yapamazsın. Ya diyor işte araba zarurettir ya. Olur mu öyle? Zaruretleri biz belirlemiyoruz ki. Zaruretleri belirleyen yine Kur'an-ı Kerim'dir yani. Kur'an-ı Kerim değil mi? Tamam, domuz eti haram diyor ama ne zaman yiyebilirsiniz? Zaruret esnasında yiyebilirsiniz diyor, değil mi? Bak zaruret esnasında ne zamandır? Ölmek üzereyken başka hiçbir şey yok. Öleceğin zaman öleceksin yani, yemezsin. Bir parça alıp yiyebilirsin hayatta kalmak için. Yani bakın yani zaruretlerimizi de biz belirlemiyoruz ki. Rabbimiz belirliyor. Ama herkes kafasından bir zaruret uydurmuş, peşine de takılmış. Tabi şeytanla beraber. Ondan sonra Kur'an'a göre yaşamak Kur'an için nasihattir. Allah'ın kitabı için nasihattir. Evet Müslümanlar. Allah'ın Resulüne nasihat ve li Rasulihi demişti değil mi? Nasihat kimin içindir ya Resulallah dediler. Dediler ki ve li Rasulihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nasihat nasıl olur? Onun sünnetine tabi olmakla, onun risaletine iman etmekle, onun emirlerini yerine getirmekle, onun getirdiklerini kabul etmekle, onun emrettiklerini yerine getirmekle ve nehyettiklerinden de sakınmakla olur. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size neyi getirirse alın ve size neyi yasaklıyorsa ondan da sakının diyor Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor. Eğer böyle yaparsak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için de nasihat görevimizi yerine getiriyoruz. Yani böyle biraz kısa geçiyorum ama evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neyi getirdiyse alın, bize neyi emrediyorsa sünnetinde, yaşantısında ne yapıyor, ne ediyor, nasıl gitmiş, bu davayı insanlara nasıl anlatmış, sabah akşam derdi insanlara Allah'ın dinini anlatmak. Bakın işte bu bize getirmiş olduğu bir şey, bunu almamız lazım.
Bizim de derdimiz öyle olması lazım. Tebliği nasıl yapmış, daveti nasıl yapmış, ne tür zorluklara katlanmış. Biz de onu dert edineceğiz. Aksi takdirde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor musun? Evet, çok seviyorum. Ama sevmek değil mi? İddia ne ister? Delil ister. Sevdiğini ispat etmen lazım. Onun delilini göstermen lazım. Hani seviyorsun? Davet yok. Tebliğ yok. İnsanlara dini anlatmak yok. Hiçbirini bir hayra davet etmek yok. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Böyle sevgi olmaz. Sevgi onun davasını bir arpa, bir buğday boyu kadar bile ileriye taşıyabiliyorsan o senin sevginin ispatı olur yani. Ama adam sabah gidiyor işe, hatta mesai yapıyor. 15 saat, 16 saat çalışıyor. Namaz gelmiyor aklına. Niyaz gelmiyor aklına. Dua gelmiyor aklına. Zaten davet tebliği yok. Diyor ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. O böyle bir sevgi olmaz. Allah bizden böyle bir sevgi istemiyor yani. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Size neyi getiriyorsa alın, neyi yasaklıyorsa ondan sakının. Ya bu kaideye göre yaşarsan sen onu seviyorsun. Senin sevginde problem vardır yani. Sevgini düzeltmen lazım. Müslümanların sorumlularına nasihat, yine onları hakka yönlendirmek. Bu sorumlular tabi en yüksek makam olan halifelikten başlayın. Artık emrinde bir kişi olan birine kadar var yani. Halifeden ta ki sorumluluğu altında minimum ne varsa ona kadar olabilir. Çünkü yönetici yani. Müslümanların yöneticisi. Yöneticilerine de ne yapacağız? Nasihat edeceğiz. Ha bu Müslüman yöneticiler, Müslümanların yöneticisi, ha, halife olacak ya da halifenin tayin ettiği vali olacak. Öyle yani diyelim şu anki yapılardaki yöneticiler değil yani. Onlara normal bir insan gibi. Onlara emri bil maruf nehyanil münker yaparsınız. Yani onlar İslami bir sistemin yöneticileri değil. Onlar bizim bahsettiğimiz yöneticiler İslam'ın belirlemiş olduğu makamlardaki yöneticilerdir. Ha tabi diğerlerine de emri bil maruf nehyanil münker yapacağız yani. Ama burada özellikle vurgulanan halifeler, halifelerin valileri, onların böyle tayin etmiş olduğu yöneticiler. Yani. Son olarak Müslümanların geneline nasihat nasıl olacak? Onları dediğimiz gibi zaten değindik. Onları hayra yönlendireceğiz. Onları kötülüklerden de men edeceğiz. Hasan el Basri radıyallahu anh'ın şu sözüyle bitirelim. <clears throat> Diyor ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden şunu işittim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerine yetişmiş ve ben onlardan şunu işittim. Allah'a yemin olsun ki Allah'ın en sevimli kulları insanlara Allah'ı sevdiren, Allah'ı da insanlara sevdirendir.
Evet, insanları Allah'a, Allah'ı da insanlara sevdirenlerdir. Ve bir de yeryüzünde nasihat için gayret edenlerdir. Bir insanı Allah'a sevdiriyorsan, aynı şekilde Allah'ı da bir insana sevdiriyorsan, yani adama dini anlatıyorsun, adama imanı anlatıyorsun, adam senin vesilenle Müslüman oluyor veya olmasa bile sen görevini yerine getirdiğin zaman, o ya da işte oldu diyelim, muttaki bir Müslüman oldu, Allah'ı çok sevdi. Allah da onu seviyor zaten. Bak sen de bu vesileyle Allah'ın en sevimli kulu oldun. Çünkü senin nasihatın ortaya ne çıkardı? Senin nasihatın ortaya öyle bir şey çıkardı ki Allah'ı seven bir kul, Allah'ın sevdiği bir kul ortaya. Evet, bunun için gayret edelim Müslümanlar. Bunun için inşallah koşuşturalım. Elimizde ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa kendimizi bu noktada zorlayalım. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Sabırla dinlediniz. Biraz yine uzadı ama konu konuyu açıyor. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Ma'as-salam.